Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim. İllegal Hayatlar Meclis bugün galamız var. Neler söyleyeceksiniz? Bak, sizden başlayalım.
Vallahi çok heyecanlıyım. Ee, ilk filmi çektiğimde şey diyordum yani acaba ikincisi gelecek mi gelecek mi? Yani bir hayaldi benim için ve gerçekleşti bugün. Umarım izleyen herkesin çok hoşuna gider. Çok heyecanlıyım. İstediğimiz gibi bir iş çıktı.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ben de heyecanlıyım. Ee, gelen tepkiler çok iyi fragmanın özellikle. Ee, inşallah herkes beğenecek. Umuyoruz.
Kardeşim sizden de.
Evet, yani ilk işimiz iyiydi ama ikinci işimiz e, bizim kader maçımız diyebilirim. İkinci işimiz iyi izlenirse evet biz bir şey başardık diyebiliriz artık rahatlıkla.
İddialı, iddialıdan da öte cesur bir film yaptık. Herkese e, izlemeye davet ediyoruz.
Hocam en sona bırakacağım.
Hocam ilk konuşması gereken en son konuşuyor.
Valla elimizden geleni yaptık. Ee, ilk filmden dolayı beklenti biraz yükselmiş olabilir. Bu beklentiyi karşılamak için e, biz de daha çok uğraştık tabii. Ama karşılayacağını düşünüyorum ben açıkçası. Ee, son sözü seyirci söyleyecek.
Peki çekimler nasıl geçti sizden diyelim.
Senarist arkadaşım da bir şeyler söylesin.
Ben Cenk'e tamamen katılıyorum.
Evet, çekimler nasıl geçti onu soralım. Böyle ilginç anlar var mıydı? Bir meclis sahnesi vardı çünkü.
Çekimler evet, e, güzel bir meclis ilginçti aslında. Çünkü çok kalabalık e, bir ekiple çektik. O açıdan ilginçti. E, o kalabalığı yönetmek, kontrol etmek zaman zaman zor oldu. Bir kav- kavga sahnemiz var filmde. İzleyenler görecekler. Orada birbirini gerçekten dövenler oldu.
Gerçekten dayak yedik. Bir süre sonra o atmosferde herkes o moda girdi zaten.
Evet, evet. Bayağı bir e, hırçınlaştılar. Ama güzel oldu. O sahne çok güzel oldu özellikle, değil mi? O sahne bayağı iyi oldu.
Evet.
E, ya umarım e, beğenirler. Biz kendi kendimize e, birbirimizi gaza getirmiyoruzdur umarım. Biz çok beğendik. <laughs> Evet, buyurun. Sette yaşanan, anlatmak istediğim bir şey var mı?
Yo, gayet güzel geçti. Zaten e, İllegal Hayatlar biri de yine Cenk hocamız çektiği için hem yabancılık çekmedik hem de birbirimizi zaten e, böyle bir bakışla bile anlayabiliyoruz. O yüzden gayet keyifli bir set süreci oldu böyle. Zorluk çekmedim. Güzeldi yani, keyifli, hızlı aktı.
Bize de güzeldi. Yani yapımcımız Hüseyin Bey hani sağ olsun çok sıkı sıkı bir set geçti ki herkes de sette işi çok sahiplendi.
Ben
O yüzden çok zevkli bir set geçti yani bizim için.
hayatımda çok projede oynadım. Tiyatroda falan da e, çok oynadım ama ilk defa bir film bitti ve nasıl bittiğini anlamadım. Bitti mi dedim, son sahneyi çekiyoruz. Yani ne hangi ara başladı, hangi ara bitti hiç farkına bile varmadım. Ee, çok hızlı oldu öyle söyleyeyim.
Umarım güzel bir şey çıkmıştır.
Ama sorunsuz ilerlediği için
Sorunsuz, evet, evet, evet. Ee, sevgili yapımcımız Hüseyin Birlikte sayesinde.
Evet, Hüseyin Bey sizi alabiliriz röportaja.
Evet. Hüseyin Bey.
gerçek kahraman geliyor.
Ama röportaj konuşmamıştık.
Alalım sonra fotoğraf alalım.
Röportaj konuşmamıştık.
Tamam.
<laughs> O yüzden
Yani ne konuşmadık? Biz konuştuk, sen de konuş.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
çok güzel bir film yaptık. Ee, çok e,
Biz çekimden çok eğlendik.
çekerken çok eğlendik.
Siz de çok eğlendiniz.
Siz de çok eğleneceksiniz. Teşekkür ederim. Mert çok kötü bir oyuncu.
Çok teşekkür ederiz. Gişesi bol olsun diyoruz. Tamam. Bir de böyle bir fotoğraf alalım hemen.
Kürsüden sonra bir saniye.